Yalın Bey, hoş geldiniz. Ben Erol Duman. Defne Hanım kızımız da bize çok güzel bir sunum yapıyordu. Çok etkilendik, çok. Buyurun oturun.
Memnun oldum. Ben hiç bölmeyeyim o zaman. Devam edin Defne Hanım.
Zaten bitiyordu. Sonuç olarak sistem işleyişi sırasında stok yapacak, satın alma emri verecek, teklif isteyecek, teklif analizi yapacak, e, fatura kesecek, muhasebe kayıtlarını işleyecek, bakım yapacak, personel kayıtlarını tutacak, e, müşteri memnuniyeti analizi yapacak ve daha ne olsun değil mi?
Ha, yani tek bir tuşa basacağız. Her şey tıkır tıkır önümüze gelecek ha. E bu çok iyiymiş o zaman. Vallahi ben bu yazılım işlerinden falan hiçbir halt anlamıyorum. Ama Defne Hanım kızımız vazgeçmedi. İnat etti. Çok da güzel bir sunum yaptı. Beni ikna etti yani.
Evet. Kendisi çok inatçıdır. Asla vazgeçmez.
Ee, Sibel Hanım, siz bizim otelin tanıtım filmlerini gösterin misafirlerimize. Daha çok fikirleri olur.
Yuh, kovmak da mı işe yaramadı? Bu kadar mı inatsın hanım kızımız?
Ne inat edeceğim be? Deniz istedi bu toplantıya gelmemi.
Pinokyo burnu.
Pinokyo ham maddesi.
Sen benim resmimi sosyal medyaya mı koydun?
Aynen canım. Bütün dünyaya kereste reklamı yapayım dedim.
Dökül.
Hiçbir şey dökülmem ben sana bırak.
Defne, dökül dedim.
Ben de sana dökülmem dedim.
Defne beni delirtmeden anlat. Ne altlar çeviriyorsun?
Hiçbir alt çevirmiyorum. Sadece buraya işimi yapmaya geldim.
Sen bu işi yapamazsın canım. Kovuldun, hatırlıyor musun?
Deniz son bir iyilik dedi, ben de kıramadım. Yoksa gayet net hatırlıyorum kovduğunu.
Ya bırak ya, yine Yeşim ve Deniz'le bir numara çeviriyorsun. Bana masal anlatma.
Allah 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 Allah! Bir şey çevirmiyorum diyorum be adam, niye anlamıyorsun? Hem... Hem bir dakika ya. Sen bana soruyorsun da senin ne işin var burada?
O ne demek ya?
Vallahi bilmiyorum Yalın Aras. Deniz'le bunu planlayan neden sen olmayasın? Hı? Neden Deniz benim gelmem için ısrar etti? Neden Deniz değil de sen buradasın?
Hadi söyle. Bana daha yakın olmak için bunu planladın değil mi?
Yemezler güzelim. Bu oyunlar senin işin. Ben isterim ve alırım. Oyunsuz.
Sende o cesaret yok.
Gaz verme bana.
Verirsen
Sonuçlarına katlanırsın.
hep vaat, hep vaat ha?
Çok isterdin değil mi?
Neyi?
Vaatlerimi yerine getirmemi.
Şaka mı yapıyorsun? Bunun için uykularım kaçıyor.
Defne. Beter ol.
Yalın. Geber.
Olur bunlar, olur. Ama kavga edip buradan gitmelerini engellemek lazım. Aa çocuklar, burada mısınız? Ben de sizi oteli gezdirecektim.
Tabii Erol Bey.
Gezerim tabii. Sonuçta buraya işimizi yapmaya geldik değil mi?
Ya da iş çevirmeye mi demeliyiz?
Şey.
Keçi.
Kalas.
Cadı.
Küs.
Şebek.
Ay sana ne yani? Bırak onlar ikisi çalışsınlar. Birbirlerine çok da uydular zaten. Takma sen kafana bebişim, tamam mı? Ay bravo. Helal sana. Aferin sana. Helal be. Takma kafana, boş ver. Heh.
Defne. Sohbetini bölüyorum ama bir dakika konuşabilir miyiz?
Ya manyak mısın sen be?
Ha, aynayla konuşan sensin, manyak benim, öyle mi?
Ne sırıtıyorsun acaba otopark sapı? Ay çekil şuradan hadi.
Defne, şu konuyu konuşmamız lazım. Yani ben Damla'yı işe aldım ama...
İlgilenmiyorum canım.
Defne! Defne! Defne ya bir dur ya.
Aşk, inadına aşk, dirensen de
Bırak.
Defne.
Sana bırak dedim.
Aşk, inadına aşk, her şeye rağmen, herkese rağmen, inadına aşk.
Defne, geç kaldın.
E saat... Sana ne ya? Hı? Bir de saate bakıyorum. Saate niye bakıyorsam? Sana ne, ne bakıyorsun saate? Ayrıca ben buraya istersem akşam gelirim ya. Sana mı soracağım? Ne var Damla?
Öncelikle hoş geldin. İlk iş günüm hayırlı olsun. Ben de Aras Teknoloji'de çalışacağım için çok memnunum. Başarılı olacağıma çok eminim.
Ne diyorsun Damla?
Senin yerine kendi kendime nezaket gösteriyorum.
Ay aferin sana. Şimdi kendi kendine odamdan çık bakalım. Hadi.
İlk iş günümde sabah erkenden gelip projeyi inceledim. Ve sana bir iş planı çıkardım.
Bana bir iş planı çıkardın.
Hı hı. Sağlık yazılımının modüllerini test et ve bana raporunu ver.
Aa, üstüme iyilik sağlık. Ben niye sana rapor veriyorum?
Çünkü ben senin üstünüm tatlım.
Ne? Kim dedi ya onu?
Yalın Aras dedi canım benim. Yoksa sana söylemedi mi?
Deniz Bey yok mu?
Yok, bir dahaki sefere de toplantı...
Nerede peki? Ne zaman gelir?
Bir toplantısı var. Birazdan gelir.
Defne bir şey mi var?
Var ama Deniz Bey'le konuşacağım.
Hı. İşle ilgiliyse benimle de konuşabilirsin.
Yok. Ben direkt sizinle konuşmayayım Yalın Bey. Üstüm olarak Damla'ya söyleyeyim, o size iletsin, olur mu?
Ne dedi bu ya?
Defne! Neydi o şimdi?
Ne neydi Yalın Bey?
Üstüm olarak Damla'ya söyleyeyimler falan ne demek o?
Bilmem, size sormalı Damla'yı üstüm yaptığınıza göre.
Ne? Ben mi Damla'yı üstün yapmışım?
Yine aynı şeyi yapıyorsun değil mi? Yine oynuyorsun benimle. İlk gün kendini güvenlik diye tanıttın. İkinci gün özür dileyip elimi sıkarken arkamdan Damla'yı işe aldın. Şimdi de aynı şeyi yapıyorsun. Damla'yı üstüm yapıp ben mi yapmışım diyorsun. Ama ben seni anladım. Sen benim dengemi bozmaya çalışıyorsun. Sırf intikam almak için oynuyorsun benimle.
Defne uçtun mu kızım? Sen neyin intikamı ya?
Hı hı, evet uçtum. Sen karşımda böyle masum numarası yapınca uçmuyorsun. Ben intikam deyince uçuyorum değil mi? Neyin intikamı olacak be? Abim senin suratına yumruğu çaktı ya. Burada yedin dayağını, yetmedi geldin kapıma dayandın bir daha yedin. Ama ağrına gitti değil mi? Egona fena koydu. Kaldıramadın mı Yalın Aras?
Aynen, bildin. Tam da senin dediğin gibi hepsi doğru. İntikam aldım senden. Ben böyle bir adamım. Seninle oyun da oynadım. Arkandan Damla'yı işe de aldım. Onu senin üstünde yaptım. Oldu mu? He? Oldu mu?
Ah! Bahçeden de çıktık mı? Bu iş tamamdır Yeşim.
Ay Defne, Çınar'ımı bir kere uyurken seyretse miydin? Bak veda bile edemedim ee.
Ha, gurbete çalışmaya gidiyoruz ya Yeşim. Hatta böyle mendilin ucunu yak da başucuna koy. Tövbe tövbe. Kızım köy şurası değil mi? Belki de onlar uyanmadan biz dönmüş olacağız. Ne abartıyorsun?
Ay inşallah Defne, inşallah.
Yürü Yeşim yürü.
Aa, Defne, gelene bak. Çakır gözlüm geliyor. Maşallah ne de güzel geliyor.
Aa, çok güzel geliyor maşallah. Yeşim şimdi çaktırmıyoruz. Hemen aerobik pozisyonu al. Kızım aerobik pozisyonu alsana hadi çaktırma. Bir, iki, üç. <laughs> Allah'ım. Hacı yatmaz mısın be mübarek adam? Kız girme hadi bir, iki, üç. <laughs> Ay kargalar bile açken senin ne işin var ayakta? Hadi öbür tarafa bir, iki, üç. Sen de Yalın'ın annesini mi arıyorsun? Ay.
Oo, günaydın kızlar.
Bir, günaydın aşkım. İki, nasılsın? Üç, ay ben çok özledim seni.
Dört, ben de seni özledim. Ne yapıyorsunuz kızım sabah sabah bahçede?
Bir, iki, mis gibi hava. Bir, iki, mis gibi sabah. Bir, iki, mis gibi spor.
İyi iyi, siz zıplamaya devam edin. Ben biraz yürüyüşe gidiyorum.
Aşkım, ben de seninle geleyim mi yürüyüşe?
Heh. Gel kara kız.
Geleyim aşkım, gözleri bak.
Gel gel.
Neyse, işim, işim, işim buraya gel.
Canım benim. Karasın, sen de çok karasın.
İşim dur, işim, bak, yok kızım. Köy, Yeşimci bak planlarımız, Yeşim,
Laz kızı, yine ne söyleniyorsun?
hiç. Kahvaltı hazırlayalım mı Kalas'cığım?
Hazırlayalım bakalım, gel. Sevgilim, önden buyurun.
Aa, sen ve incelik ha? Ay lütfen söyle benim kalasıma ne yaptın?
Hadi. Bence olduğu yerde duruyor. Sen günahını alıyorsun sevgilinin.
Allah Allah, ne kötüyüm ben be?
Kötü de laf mı, nankörsün.
Hmm, hadi Kalas'cığım hadi, açlıktan ölmek üzereyim ya.
Ben senin ölmene izin verir miyim kızım? Daha senin çenene doyamamışım ben.
Ay, ayıcık ya. Oo. Ay, ayıcık diye seviyoruz bunu ama mutfağı ayı inine çevirmek de ne oluyor ya? Oha.
De hadi de, yoksa çatlayacaksın.
Bir şey demeyeceğim ki.
Hı. İyi madem güzelim. Ben devam ediyorum o zaman.
Hı hı. Ay! Yalın ya. Kabukları öyle fırlatıp durmasana. Bak alt tarafa bir yemek yapacaksın, mutfağı talan ettin ha. Sonra ben toplamam, haberin olsun.
Sanatçı adamın işine karışılmaz.
İyi de her şeyi birbirine karıştıran sanatçı da pek tercih edilmez. Çöp diye bir şey icat edildi, biliyor muydun?
Sen dırdır etmemek ne demek onu biliyor muydun Defne?
Ben dırdır falan etmiyorum. Sadece mutfağı dağıtmadan iş yap diyorum. Hah.
Demek ben mutfağı dağıtıyorum ha?
Evet.
Yalın. Sakın. Bak o, o elindekini sakın.
Mutfak öyle değil, böyle dağıtılır işte Laz kızı.
Kalas'cığım.
Ay! Şu hale bak!
Aras, ciddi ciddi niye Defne?
Beni böyle sıpaklar abi be.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.